Ahu Hanım hoş geldiniz. Çok şık olmuşsunuz öncelikle. Şöyle konuya doğru alırsak röportaj için.
Miyiz sizi?
Yani sizi göremeyiz ya biz de lütfen.
Sizi bir daha bulamayız diye. Çok özledik. Bir de sağlığınız nasıl, iyi misiniz? İyiyim. Ah çok güzel, sevindik valla. Bir iki dakika bizi kırmayın.
Balonumuz var, bir röportaj alırsak bizi kırmazsanız. Kötü soru yok. <laughs> Şu tarafa doğru alırsak sizi.
Ahu Hanım selamlar, nasılsınız?
Dümdüz karşıya doğru.
İyiyim. Nerede? Burası için şu yan yananın önünde basın karesi.
Tamam beyler. Tamam. Tamam.
Çok pardon. İzin verir misiniz? Pardon. Aynen. Bir kare daha aldık hemen. Bir kare daha aldım.
Tamam Barış abi. Evet, röportaj alalım.
Teşekkür ettim.